Merhaba, Cimbom taraftarları. Galatasaray'ın gönlünde yer eden, tutkuyla beklenen bir transfer haberiyle karşınızdayız. Bugün, Milan'ın genç yeteneği Charles de Ketelaere İstanbul'a adım atıyor. Evet, doğru duydunuz. Milan'dan gelen bu yıldız, sarı kırmızılı formayı giymek için hazırlanıyor. Bu transfer, sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de heyecan verici bir gelişme. Son günlerde Galatasaray'ın transfer gündemi oldukça hareketliydi. Yönetim, takımı güçlendirmek ve şampiyonluk hedeflerine ulaşmak adına önemli adımlar atıyor. Peki, bu transferin arka planında neler var? Milan'dan gelen bu genç yetenek Charles de Ketelaere kim? Hangi pozisyonda oynuyor ve takıma nasıl bir katkı sağlayacak? Detaylar için bizi izlemeye devam edin. Bu transferin gerçekleşmesi, Galatasaray'ın son zamanlarda yaşadığı zorlukların üstesinden gelmesi için büyük bir fırsat. Milan'da parlayan bu yıldız, hem teknik kapasitesi hem de oyun zekasıyla dikkat çekiyor. Takımın dinamiklerine nasıl uyum sağlayacağı ise merak konusu. Cimbom'un taraftarları olarak, bu transferin getireceği değişiklikleri sabırsızlıkla bekliyoruz. Tabii ki, bu transfer sadece saha içinde değil, saha dışında da büyük yankı uyandırdı. Galatasaray taraftarları, sosyal medyada bu gelişme hakkında heyecan dolu paylaşımlar yapmaya başladı. Bazı taraftarlar, bu transferin takımın ruhunu güçlendireceğine inanırken, bazıları ise daha temkinli yaklaşıyor. Ama bir gerçek var ki, bu haberi duyduktan sonra Galatasaray'ın gücünün yeniden artması için umutlarımız tazelendi. Bu noktada, siz değerli taraftarlarımızdan gelen yorumlar da oldukça önemli. Sizce bu transfer, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en büyük adım mı? Charles de Ketelaere'nin takıma katılmasının ardından neler yaşanacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi ise, bu transferin Galatasaray için anlamını ve olası etkilerini daha derinlemesine inceleyeceğiz. Bu heyecan verici gelişmenin ardındaki taktiksel değişiklikler ve genç yıldızın oynayacağı rol hakkında daha fazla bilgi vereceğiz. Unutmayın, Galatasaray taraftarları her zaman en iyisini hak eder. Bu transferin sadece bir başlangıç olduğunu ve daha büyük hedefler için yola çıktığımızı hatırlatmak isterim. Galatasaray, her zaman olduğu gibi, bu sezonda zirveye oynamak için elinden geleni yapacak. Şimdi, bu transferin detaylarına geçelim ve bakalım neler olacak. Sizler için bu transferin sadece bir başlangıç değil, aynı zamanda bir dönüm noktası olabileceğini düşünüyoruz. Galatasaray, her zaman büyük hayaller peşinde koşar. Peki, bu transferle birlikte hayallerimiz ne kadar yükselebilir?
Galatasaray taraftarlarının bu transfer sürecine dair düşüncelerini ve beklentilerini duymak için sabırsızlanıyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Şimdi ise yeni yıldızımız Charles de Ketelaere'nin takıma katılmasının getireceği değişimleri konuşalım. Selam Cimbom taraftarı. Bugün, Milan'dan gelen genç yıldızımızın Galatasaray'a katılmasıyla birlikte takımımızda yaşanacak olası taktiksel değişikliklere odaklanacağız. Bu transfer, sadece bir oyuncunun gelmesi değil, aynı zamanda oyunumuzda ne gibi farklılıkların yaşanabileceği anlamına geliyor. Hazır mısınız? Milan'dan gelen bu yetenek, İstanbul'a adım attı ve tüm gözler üzerinde. Peki, bu genç yıldız, Galatasaray'ın oyun stiline ne kadar katkıda bulunacak? Oyuncunun yetenekleri, takımın taktiksel yapısını nasıl değiştirebilir? Hadi, bu soruları birlikte inceleyelim. Yeni yıldızımız, Milan'da geçirdiği süre boyunca, hızlı oyun stiline ve teknik becerilere sahip olduğunu kanıtladı. Bu yetenek, Galatasaray'ın hücum gücüne büyük katkı sağlayabilir. Özellikle, takımın oyun planında hızlı geçişler ve kanat oyunlarının öne çıktığını düşünürsek, bu oyuncunun hızı ve çevikliği, rakip defanslar üzerinde baskı kurmak için mükemmel bir silah olabilir. Galatasaray, genellikle ofansif futbolu benimseyen bir takım. Bu yıldız, kanatlarda oynayarak, hem gol atma hem de asist yapma potansiyeli ile takımın hücumuna dinamizm katacaktır. Hızlı driplingleri ve rakiplerini geçebilme yeteneği, onu Cimbom'un oyunundaki en değerli parçalardan biri haline getirebilir. Özellikle, rakip defansların dengesini bozmada kritik bir rol oynayabilir. Bu bağlamda, onun oyun tarzı, mevcut sistemle mükemmel bir uyum sağlayarak, takımın ofansif stratejilerini daha etkili hale getirebilir. Ayrıca, bu yeni transferin oyun görüşü ve pas yeteneği de dikkat çekici. Galatasaray, topu hızlı bir şekilde rakip yarı sahasına taşımak isteyen bir takım. Bu oyuncunun, paslarıyla hem orta sahayı hem de forvetleri desteklemesi, takımın hücum gücünü artıracaktır. Yıldız, oyun akışını hızlandırarak, takımın gol yollarında daha fazla fırsat yaratmasını sağlayabilir. Galatasaray'ın oyun yapısında önemli bir değişim yaratabilir ve takımın daha akıcı bir futbol oynamasına olanak tanıyabilir. Daha önceki maçlarda Galatasaray'ın hücumu zaman zaman tıkanmıştı. Bu yeni transfer, sıkışan anlarda yaratıcı çözümler üretebilecek bir oyuncu olarak öne çıkabilir. Özellikle kalabalık defanslar karşısında yaratıcı hamleler yapabilmesi, Galatasaray'ın gol atma şansını artıracaktır.
Bu durum, takımın oyun planında da önemli bir değişiklik yaratabilir, çünkü bu oyuncunun yaratıcılığı, rakiplerin defansif düzenlerini bozma konusunda büyük bir etki sağlayabilir. Fakat, bu oyuncunun Galatasaray'a katılması sadece saha içindeki değişikliklerle sınırlı kalmayacak. Takım içindeki dinamikler de önemli ölçüde etkilenebilir. Yeni gelen yıldız, diğer oyuncularla olan ilişkileri ve takım ruhunu nasıl şekillendirecek? Genç ve yetenekli bir isim olması, diğer genç oyuncular için de bir örnek teşkil edebilir. Takım içindeki rekabeti artırarak, herkesin daha iyi performans göstermesine yardımcı olabilir. Galatasaray'ın genel oyun yapısında olumlu bir etki yaratabilir. Şimdi, taraftar olarak sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Bu yeni yıldızın Galatasaray'a katılması, takımın oyun stilini ne yönde değiştirebilir? Sizce, bu transferle birlikte hangi taktiksel değişiklikler bekleniyor? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Sonuç olarak, yeni transferin takıma katılması, Galatasaray için büyük bir fırsat. Taktiksel değişiklikler ve oyun stilindeki farklılıklar, Cimbom'un şampiyonluk yolundaki hedeflerine ulaşmasında kritik rol oynayabilir. Şimdi, sıradaki bölümde transfer pazarındaki sarsıntılara ve Galatasaray'ın stratejisine geçelim. Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün heyecan verici bir dönemeçteyiz. Milan'ın genç yıldızının İstanbul'a gelmesiyle birlikte, Galatasaray'ın transfer stratejisinde büyük bir sarsıntı yaşanıyor. Peki, bu transfer Galatasaray için ne anlama geliyor? Hadi gelin, detaylara birlikte bakalım. Milan'ın gözde yeteneği İstanbul'a adım attı ve bu, sadece bir transfer değil, aynı zamanda Galatasaray için yeni bir sayfa açma fırsatı. Cimbom, bu genç yetenekle birlikte, hem Türkiye'de hem de Avrupa'da ses getirmek istiyor. Ancak bu transfer, yalnızca bir oyuncu transferi olmanın ötesinde, Galatasaray'ın genel stratejisini de etkileyebilir. Peki, Galatasaray bu transferle hangi hedeflere ulaşmayı planlıyor? İlk olarak, takımın hücum hattındaki çeşitliliği artırmak ve rakip savunmaları zorlamak. Bu genç yetenek, hız ve yaratıcılık özellikleriyle Galatasaray'ın oyun planına büyük katkı sağlayabilir. Taraftarlar, bu transferin ardından takımın daha da güçleneceği konusunda umutlu. Ancak, bu transferin getireceği değişimlerin ne olacağı ve takım kimyasını nasıl etkileyeceği konusunda bazı endişeler de var. Takım içindeki dengeleri bozacak mı? Bu sorunun cevabını hep birlikte göreceğiz. Galatasaray'ın transfer stratejisi, her zaman büyük oyuncular getirmek üzerine kurulu olmuştur. Ancak bu sefer, genç yetenekleri keşfetme ve onlara yatırım yapma konusunda da bir adım atmış durumda.
Bu yaklaşım, takımın geleceği için çok önemli bir strateji olabilir. Genç oyuncular, sadece gelecekteki başarının teminatı değil, aynı zamanda mevcut kadronun da kalitesini artırabilir. Taraftarlar, genç yeteneklerin sahada gösterdiği performansı heyecanla izliyor ve bu durum, stadyumdaki atmosferi de etkiliyor. Öte yandan, bu transferin Galatasaray'ın diğer hedeflerine olan etkisi de önemli. Cimbom, sadece Süper Lig'de değil, Avrupa Kupalarında da başarı hedefliyor. Bu genç yıldızın katılımıyla, takımın uluslararası arenada daha rekabetçi bir hale gelmesi mümkün. Ancak, bu hedeflere ulaşmak için sadece transferler yeterli olmayacak. Takımın teknik direktörü ve yardımcısı, bu genç yeteneği en iyi şekilde değerlendirmek için stratejiler geliştirmeli. Fakat, Galatasaray'ın transfer gündeminde sadece bu genç yıldız yok. Diğer oyuncularla da ilgileniliyor ve bu durum, daha fazla dedikodu ve spekülasyon yaratıyor. Özellikle, İtalya Serie A'dan başka genç yeteneklerin de gündeme geldiği konuşuluyor. Örneğin, Sassuolo'dan Domenico Berardi ve Atalanta'dan Teun Koopmeiners gibi isimler, Galatasaray'ın radarında olabilir. Taraftarlar, yeni transferlerin kim olacağı konusunda tahminlerde bulunmayı seviyor. Sizce, Galatasaray başka hangi oyuncuları kadrosuna katabilir? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Sonuç olarak, Galatasaray'ın bu transferle birlikte yeni bir döneme gireceği kesin. Ancak, bu süreçte yaşanacak olan gelişmeler ve sonuçlar, takımın geleceğini şekillendirecek. Taraftarların beklentileri yüksek ve bu yüksek beklentilerin altında yatan umut, Cimbom'un yeniden zirveye çıkma arzusudur. Peki, bu genç yıldızın Galatasaray'a katılması, taraftarların beklediği büyük başarıyı getirebilir mi? Bu sorunun yanıtını hep birlikte göreceğiz. Şimdi, her zamanki gibi, sizlerden gelen yorumları merak ediyoruz. Galatasaray'ın transfer stratejisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin, çünkü daha birçok heyecan verici gelişme kapıda. Dostlar, Galatasaray taraftarları. Bugün yine büyük bir heyecan içindeyiz. Milan'dan gelen genç yıldızın İstanbul'a transfer olması, sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de tarihi bir an. Bu transferin Galatasaray ve Milan arasındaki rekabet üzerindeki etkilerini birlikte keşfedelim. Son günlerde duyduğumuz haberler, Galatasaray'ın Milan'ın genç yeteneğini kadrosuna katmak için yaptığı girişimlerin sonuç verdiğini gösteriyor. Bu transfer, sadece iki kulüp arasındaki rekabeti değil, aynı zamanda Avrupa futbolundaki güç dengelerini de sarsma potansiyeline sahip.
Galatasaray ve Milan, tarih boyunca birçok önemli maça ev sahipliği yaptı ve bu rekabet, hem futbolseverler hem de oyuncular için her zaman büyük bir motivasyon kaynağı olmuştur. Milan, İtalya'nın en köklü kulüplerinden biri olarak bilinirken, Galatasaray ise Türk futbolunun en büyük temsilcisi olarak uluslararası arenada saygı görüyor. Bu iki dev kulüp arasındaki rekabet, sadece sahada değil, aynı zamanda transfer pazarında da kendini gösteriyor. Galatasaray, Milan'dan gelen bu genç yetenekle birlikte, Avrupa'daki genç oyunculara olan ilgisini artırmış durumda. Bu transfer, Galatasaray'ın Avrupa'daki varlığını daha da güçlendirebilir. Düşünün bir kere. Milan'ın altyapısından çıkan bir oyuncu, Galatasaray formasını giyecek. Hem Milan için kayıp hem de Galatasaray için büyük bir kazanç. Bu durum, İtalyan kulübünün genç yeteneklerini geliştirme konusundaki iddiasını sorgularken, Galatasaray'ın da Avrupa futbolundaki yeni bir sayfa açmasına olanak tanıyor. Galatasaray'ın bu transferle birlikte sadece takım içindeki rekabeti artırmakla kalmayıp, aynı zamanda taraftarların da heyecanını körükleyeceği kesin. Galatasaray taraftarları, bu transferin getireceği heyecanı her zaman hisseder. Milan ile olan rekabetimizde birçok unutulmaz an yaşadık. Özellikle 2000 yılında yaşanan UEFA Kupası zaferi, iki kulüp arasındaki rekabetin ne denli büyük olduğunu gösteriyor. O günden bu yana, Milan'ın oyuncu kadrosunda yer alan her yetenek, Galatasaray için bir hedef haline geldi. Şimdi, bu genç yıldızın Galatasaray forması giyecek olması, bu tarihi rekabetin yeni bir boyuta geçmesini sağlayabilir. Milan ile olan rekabet, sadece sahada değil, aynı zamanda kulüplerin felsefeleri ve oyuncu gelişim yöntemleri açısından da önem taşıyor. Galatasaray, genç yeteneklere yatırım yaparak, uzun vadeli başarı için sağlam bir temel atmayı hedefliyor. Bu transfer, Galatasaray'ın gelecekteki genç yıldızlarını da çekme potansiyelini artırabilir. Milan'dan gelen bir genç oyuncunun Galatasaray'a katılması, diğer genç futbolcuların da bu yolda ilerlemesini teşvik edebilir. Şimdi, Galatasaray taraftarları olarak sizlerin düşüncelerini merak ediyorum. Bu transferin Galatasaray ve Milan arasındaki rekabeti nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz? Sizce, Galatasaray bu genç yetenekle birlikte başka hangi transferleri gerçekleştirebilir? Yorumlarınızı bekliyorum. Kısa bir süre içerisinde büyük bir rekabetin içine girecek olan Galatasaray, bu transfer ile birlikte yeni bir döneme adım atıyor. Şimdi, bu heyecanın nasıl bir sonuç doğuracağını görmek için sabırsızlanıyoruz. Hazır olun, çünkü önümüzdeki günler oldukça hareketli geçecek. Sevgili Galatasaray taraftarları, yeni bir heyecan dolu bölümle karşınızdayız.
Bugün, Milan'dan gelen genç yeteneğin İstanbul'a gelişiyle ilgili tüm detayları konuşacağız. Ama öncelikle, kanalımıza abone olmayı ve bu videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Haydi, Cimbom'un geleceği için bir araya gelelim. Galatasaray, bu sezon ligde ve Avrupa'da oldukça iddialı bir görüntü sergiliyor. Takım, son maçlarda gösterdiği performansla hem puan durumunu hem de taraftarın umudunu artırdı. Şimdi ise, Milan'dan gelen bu genç yıldızla birlikte, hedefler daha da yükseğe çıkıyor. Peki, bu transferin arka planı ne? Milan'da büyük bir potansiyele sahip olan bu oyuncunun transferi, sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de tarihi bir anı temsil ediyor. İtalya'nın en köklü kulüplerinden birinin yıldızı, artık Cimbom'un formasıyla mücadele edecek. Bu durum, taraftar arasında büyük bir heyecan yarattı, çünkü Galatasaray, uzun yıllardır bu tür önemli transferler yapmayı bekliyordu. Ancak, bu transferin getireceği sonuçlar neler olabilir? İlk olarak, bu genç yeteneğin Galatasaray'ın oyun yapısına nasıl entegre olacağını düşünelim. Teknik direktör, ona uygun bir sistem geliştirecek mi? Taraftarlar, bu oyuncunun potansiyelini görmek için sabırsızlanıyor. Eğer performansı beklentileri karşılarsa, Galatasaray'ın şampiyonluk yarışındaki şansları artacak. Fakat, her transferde olduğu gibi, burada da riskler bulunuyor. Yeni bir kültüre ve lige adapte olmak her oyuncu için kolay olmuyor. Ayrıca, bu transferin diğer oyuncular üzerinde nasıl bir etkisi olacağı da çok önemli. Takım içinde rekabet artacak ve bu da performansı olumlu yönde etkileyebilir. Ancak, bazı oyuncuların bu duruma nasıl tepki vereceği merak konusu. Yetenekli bir oyuncunun gelmesi, bazı isimlerin kadroda daha az süre almasına neden olabilir. Taraftarlar, bu durumu nasıl karşılayacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Gelelim taraftarın tepkisine. Galatasaray taraftarları, bu transferle birlikte büyük bir umut besliyor. Yıllardır beklenen bu tür hamleler, camiayı daha da kenetleyecek gibi görünüyor. Herkes bu oyuncunun potansiyelini ve Cimbom formasıyla neler yapabileceğini tartışıyor. Birçok taraftar, sosyal medyada bu transferin ne kadar büyük bir adım olduğunu vurguluyor. Ancak, bu durumun bazı tartışmalara da yol açacağı kesin. Bazı taraftarlar, sadece genç yıldızların değil, aynı zamanda deneyimli isimlerin de kadroda yer almasını istiyor. Bu durum, Galatasaray'ın geleceği hakkında farklı görüşlerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Taraftarların beklentileri oldukça yüksek. Bu transfer, sadece bir oyuncunun katılımı değil, aynı zamanda Galatasaray'ın geleceği için.
Bir umut ışığı. Genç yetenek, Cimbom'un hücum gücünü artırabilir ve takımın dinamiklerini değiştirebilir. Taraftarlar, bu genç yıldızın sahada neler yapabileceğini görmek için sabırsızlanıyor. Ancak, bazıları bu transferin getirdiği belirsizliklerden endişe duyuyor. Acaba bu oyuncu, beklediğimiz gibi performans sergileyebilecek mi sorusu, birçok taraftarın aklında. Son olarak, bu transferin uzun vadeli etkilerini değerlendirmek önemli. Galatasaray, yalnızca bu sezon için değil, gelecek yıllar için de sağlam bir kadro kurma hedefinde. Bu genç yetenek, gelecekteki başarıların temel taşlarından biri olabilir. Eğer bu transfer, uzun vadede başarılı olursa, Galatasaray'ı daha da güçlendirecek ve Avrupa'da daha iddialı kılacaktır. Sevgili Cimbom taraftarları, bu transferin getirdiği heyecan ve belirsizlikle birlikte, Galatasaray'ın geleceği hakkında düşüncelerinizi merak ediyoruz. Sizce, bu genç yıldız Galatasaray'ı nereye taşıyacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, kanalımıza abone olmayı ve bu videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Cimbom.